Evet sayın seyirciler, Bosch Rexroth turnuvasına hoş geldiniz. Üçüncü haftadayız ve maç öncesi röportajda iki takım kaptanlarıyla birlikteyiz. Triebwelle ve A altı takımının kaptanları sizlerle. Buyurun.
Öncelikle geçen senenin şampiyonuyla, önceki yılın işte geçen sene aynı şey şampiyonuyla karşılaşmak e, bizi gayet heyecanla veriyor, korkutuyor da. Ama bundan önceki haftalarda gösterdiğimiz başarıyı bu hafta da göstermeyi diliyoruz. Ben çok güzel bir maç olacağına inanıyorum. Umarım sakatsız, kartsız, kazasız, belasız, eğlenceli bir maç geçer. Kazanan inşallah biz oluruz.
Rakip ilk iki haftayı kayıpsız atladı. Ama inşallah bu hafta bize takılacaklar. Başarılar diliyorum kendilerine.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet sayın seyirciler, Triebwelle ve A altı maç sonucu beraberiz. Bol pozisyonlu bir maç izledik. Ve önce galip takımdan başlayalım maç sonu röportajımıza.
üç puan aldığımız için mutluyuz. İkinci maçımızı da kayıpsız atlattık. Hedefe emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Rakibe de bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Güzel bir maç oldu. Belki de turnuvanın en heyecanlı maçlarından biriydi. Teşekkür ederim.
Evet, evet, sağ olun.
Vallahi aynı güzellikte ben de maçın harika geçtiğini dile getireceğim. Turnuvada hem izlemeye hem de içinde oynamaya bulunmaya değer bir maçtı. Yenildik ama muhteşem zevk aldım. Rakibe başarılar diliyorum. İlk puan kaybımızı aldık ama hala iddiamız devam etmekte yani.